Arkadaşlar sürpriz yastık dikiyoruz. Bebek sürpriz yastık. Eni bir metre, boyu bir yirmi şekilde. Kumaşımızı kestik. Biri desenli, biri düz olacak ama ben bu şekilde tercih ettim. Üst üste seriyoruz ve iğneliyoruz. Tamamen kenarını pratik bir çizim yapıyorum. Siz de farklı bir şey kullanabilirsiniz. Ben bu <laughs> şekilde çalışıyorum. Orta kısmını çıkarıyoruz arkadaşlar. Diğer bire bir yirmi olan parçamızı üzerine serip iğneliyoruz arkadaşlar. En altına da metrelik elyafımızı koyduk. dört kat oldu. Dört bir tarafını bir düz dikiş gidiyoruz. Küçük bir alan bırakıyoruz. Oradan çevirmemiz gerekiyor çünkü. Çevirdik, ütüledik. Şimdi pompon dikiyoruz hemen kenarına. Orta kısmını eni altmış üç, boyu seksen iki şekilde bir kumaşımızın kenarına fermuarımızı diktik. Tekrardan sürpriz yastığımızın ortasına iğneledik. İğnede, iğnelediğimiz yeri tekrardan pomponla dikiyoruz. Sürpriz yastığımız hazır arkadaşlar. Güle güle sağlıkla kullanın.